Hepinize selam kraliçelerim. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte dizi çekiyorum. Dizimin adını hemen söylüyorum. Çocukluk Arkadaşım. Dizimin adı Çocukluk Arkadaşım. E, dizi zaten nasıl olacağını göreceksiniz. Şimdi isimleri söyleyeceğim. Bunların anneleri, annelerine isim koymadım. Bu küçük kızımın adı Meryem. Bunun adı da Ege. O zaman daha fazla uzatmadan dizimize geçelim. Evet, sonunda evimize geldik. Hadi aç bakalım kapıyı. Açtım. Hadi bakalım girelim bakalım. Hadi ver telefonumu, sen şimdi biraz odanda oyuncaklarını oyna. Ben de burada biraz oturacağım. Tamam o zaman ben gidiyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Ay, merdivenlerden çıkmak da çok zor bana göre. Birazcık kedimi açayım. Çok güzel. Bayılıyorum bu zürafayı. Hep elimde kalsın. Ah, düştüm işte ya. Of. Neyse. Birazcık burada oyunlarımla oynayayım. Of, Meryem'e belli ettim bile ama bizim acil buradan taşınmamız gerekiyor. Böyle olmaz. Bu ev çok küçük. Ne tuvalet var ne bir şey var. Tuvalet için ta aşağı inmemiz gerekiyor. Böyle olmaz. Yeni ev aramam lazım. Hemen telefondan yeni bir ev arayayım. Yaşasın! Buna binmek çok eğlenceli. Ama ya ben burada tek başıma oynamaktan sıkıldım. Meryem'i çağırayım. Meryem'le beraber oynayalım. O zaman çok eğlenceli olur. Anneciğim, anneciğim. Efendim oğlum. Anne, Meryem'le gidebilir miyim? Ya da Meryem bize gelsin. Ben tek başıma oynamaktan çok sıkıldım. Annesi izin verir mi bilmiyorum ki. O zaman annesini ben çağırayım. Hatta sen git çağır, tamam mı? Tamam, yaşasın. Hemen çağıracağım Meryem'le. Gelsinler. Evet. Kim geldi ya? Neyse sonra bakarım şuna da. Kapan. Hı. Aa, Ege'cim ne oldu? Ee, bize gelir misiniz? Annem size bir şey verecek. Hem de ben Meryem'le oynamak istiyorum. Lütfen. Tamam, ben bir Meryem'e bakayım. Sen geç, biz kapıyı çalarız, geliriz. Tamam, yaşasın. Teşekkür ederim. Oğlum ne oldu? Geliyor yani bir yaştan. Tamam hadi otur sen. Yaşasın. Kraliçem bu arada kapı çaldı. O yüzden açmak zorunda kaldım. Neyse biz dizimize devam edelim. Gideyim de Meryem'i çağırayım. Meryem hadi gel. Ne oldu anne? Ee, şey Ege'lere gidiyoruz. Gelmek istiyorsan gel. Yani Ege seninle oynamak istiyormuş. Yaşasın, tabii ki geleyim. Tamam hadi gel. Ege'lere gidelim. Biraz onlarla oyna. Sonra da akşam olacak zaten. Evde uyuyacağız. Tamam. Hadi. Yaşasın, geldiler.
Meryem! Ege yaşasın. Hadi oynamaya gidelim. Oğlum bir bekleyin biraz. Ne oldu anne ya? Oyun oynayacağız. Ha, hoş geldin canım, hoş bulduk. Hadi gel otur. Tamam hadi gidin şimdi. Bir hoş geldin desene oğlum. Hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Hadi Meryem gel. Tamam. Oha, burayı yeni mi yaptırdın? Çok güzel. Evet. Aa, zürafa ve zürafa. Ben zürafaları çok severim. Hadi gel kayalım o zaman beraber. Çok eğlenceli. Hadi kay. Woohoo! Gel buna binelim. Hadi. Binemiyorum. Heh, binim. <laughs> Çok güzel. Birazcık da oyuncaklarımla oynayalım. Bak yine oyuncak aldım. Ne aldın? Bak. Oha çok güzel. Bak bunu böyle sürüyorsun. Çok güzelmiş. Evet. Binmek ister misin? Binmek isterim tabii ki. Hadi gel bin. <laughs> Ne şey güzel oldu mu? Çok güzel. Neyse hadi. Başka ne aldın? Bak uçak aldım, bıçak aldım. Ben istemem, ben korkayım. Ha, o zaman ama zaten plastikti yani önemli bir şey, çok da iyi değil. Zürafan çok tatlıymış. Teşekkür edeyim. Al bakalım. Aa, bak ben sana bir şey vereceğim. Ne vereceksin? Alabilirsem vereceğim. Heh. Sen zürafaları seviyorsun diye sana böyle bir zürafa vereceğim. Çok güzel, teşekkür ederim. Rica ederim. Hadi beraber oynayalım. Tamam. Pardon, kapat. Aa, akşam olmuş. Herhalde eve gideceksiniz birazdan. O zaman içeri gidelim. Of, gitmek istemiyorum. Ben hep seninle kalıp hep oynamak istiyorum. Aa, şimdi yarın da geliriz. Gelişiniz. Hadi Meryem gidiyoruz. Zaten gelmiştim. Aa, o elindeki ne? Met şey verdi. E, Ege verdi. Ha tamam, teşekkür ettin mi? Teşekkür ederim. Rica edeyim. Görüşürüz. Kapıyı açayım ben size. Gel kızım. İyi geceler size de. Görüşürüz. Bay bay. Eğlendin mi? Çok eğlendim. On, Ege'ler çok eğlenceli. Ege'lerin evi. Kaydırak yapmışlar. Hadi bakalım seni yatırayım. Ben birazcık oturacağım. Tamam, oyuncaklarımı masaya koyayım. Masada karşındayım. Tamam. Bunu da açık unutmuşsun. Işığı yakayım bir. Yat bakalım. İyi geceler. İyi geceler. Işığı da kapatalım. Çok zor bir gündü. Şimdi ev bulmaya devam edeyim. İnşallah bir an önce bulabilirim. Hiç taşınmak isteyeceğini sanmıyorum ama mecbur. Başka yapacak bir şeyimiz yok.
Hadi anneciğim biz de yatalım. Bak Meryem çoktan uyumuştur. O zaman Meryem'le Rüyamızla beraber oynayabilir miyiz? Oynarsınız, oynarsınız. Yaşasın. Hadi yat bakalım. Tamam. İyi geceler. Sana da. Ay, ben de yatayım. Of, sabah olmuş ya. Aşağı ineyim de anneme bakayım. Anne, neredesin? Annem yoksa beni bırakıp gitti mi? <laughs> Anne! Anne burada uyuyakalmış. Aa, telefonunda ne var? Bir bakayım. <laughs> Birazcık beni oynayayım uyurken. Ay. Burada bir sürü ev var. Yani bu ne anlama geliyor acaba? Yoksa... Yoksa taşınacak mıyız? Ama ben taşınmak istemiyorum. Ben Ege'lerden ayrılmak istemiyorum. Ege'leri çok seviyorum. Uf, bunu annemle konuşacağım. Telefonu saklayacağım. Hı, bu yere saklayayım da bulamasın. Sonra da taşınmayalım. Taşınmak istemiyorum. Bu ev çok güzel. Biraz küçük ama güzel. Ne yapacağım? Annemi uyandırayım. Anne, anne kalk. Oh, kızım. Ne oldu? Hiç öyle canımı uyandırmak istedi. Telefonum nerede benim? Hı, gördün mü sen? Hı, gördüm ve sakladım. Neden? Evlere baktığını gördüm ve ben taşınmak istemiyorum. Ben burada Ege'lerle kalmak istiyorum, tamam mı? O zaman seni burada bırakıp giderim. Anne hayır. Ya ben burada kalmak istiyorum dedim ya. Gitmeyeceğim. Gideceksin. Yani beraber gideceğiz. Ya peki Ege'leri bir daha görebilecek miyim? Bilmiyorum. Belki görüşürsünüz büyüyünce. Of! Göreceksin diyorum. Hadi ver telefonumu. Uf, tamam burada işte al. Hı, tamam. Bulabildin mi bari? İnşallah bulamamışımdır. Bulamadım. Sen en iyisi biraz Ege'lerle Ege'lere git. Hadi ya da Ege'yi çağır. Ege gelsin buraya. Ben de o sırada biraz evlere bakacağım. Peki tamam. Heh, hadi bakalım. Git. Heh, hemen çağırayım. Umarım gelirler. Allah Allah. Sabahın köründe kim geldi? Ege uyurken ben bir bakayım. Kim acaba? Aa Meryem'cim ne oldu? Annem dedi ki Ege çağır, Ege ile beraber biraz oynayın bizim evde dedi. Aa Ege biraz uyuyor ama tatlım, biz daha yeni kalktık. Yani yeni kalktım ben. Of tamam. Ne oldu, sen niye üzgünsün bakayım, gel içeri anlat. Tamam gel otur. Ne oldu? Biz taşınacakmışız. Ne? Maalesef annem öyle dedi. Yani yani annem öyle dedi, biz taşınacakmışız.
Hayır. Anne nasıl taşınırlar? Taşınmasınlar. Ben onlara gitmesini istemiyorum. Ben Meryem'le oynamak istiyorum. <laughs> Ama annem dedi ki belki Ege'yi bir daha sonra görebilirsin dedi. Siz hala görüşeceksiniz dedi. Tatlım ama siz uzağa giderseniz. Olsun, beni hiç unutmazsınız değil mi? Ay öyle değil mi ya? Unutmayız tabii, sen çok tatlı birisin. Hem seni nasıl unutalım ki? Asıl Ege seni unutamaz. Tek arkadaşı sensin neredeyse. Benim de tek arkadaşım o. Hadi gel Ege'yi uyandıralım ve söyleyelim. Çok sevinmeyecek ama olsun. Olay. Ege nerede? Ege neredesin? Arkadaşım bir şey söyle. Orada. Ege ne oldu? Niye ağlıyorsun? Yoksa tek olduğun için mi? Ege ne oldu anneciğim? Sizin gideceğinizi duydum, o yüzden ağlıyordum. <laughs> Çocuklar. Ağlamayın, beni de ağlatacaksınız şimdi. Gelin bakalım. Ege anneciğim bak görüşeceksiniz tekrardan. Üzülmeyin, gelin. Hadi bakalım. Annesi daha evi bulamamış değil mi? Bulamadı ama bulacak biliyorum. Her gün onu arıyor. Sabahtan akşama kadar onu arıyor. İstemiyorum. Şş, tamam sakin ol. Sakin ol. Ege'cim sen de ağlamayın artık. Hadi bakalım. Bak şimdi. Tekrar görüşeceksiniz, tamam mı? Nasıl? Ee, biri nasıl biliyor musunuz? Büyüdüğünüz zaman birbirinizi hatırlamanız için sen Ege Ege'ye bir şey vereceksin ya da Ege sana bir şey verecek. Ben ona dün verdim. Ben o zaman Ege'ye bir şey mi vereceğim? Ve evet, Ege'ye bir şey vereceksin ve büyüdüğünüz zaman onları hatırlayacaksınız ve birbirinizin çocukluk arkadaşı olduğunu hatırlayacaksınız. Çok güzel bir fikir. O zaman ben eve gidip annemden alayım bir şeyler. Tamam. Buldum. Buldum. Sonunda evi buldum. Yaşasın, buldum. Ne? Buldum o. Hayır, istemiyorum. Aa, aa, kızım sen ne yapıyorsun burada? Anne buldun mu? Buldum. Tam bize göre çok güzel bir ev buldum. Gitmesek olmaz mı? Lütfen. Kızım konuştuk seninle bunları. Gidiyoruz hadi. Şimdi mi? Ben eşyalarımı toplayana kadar Ege'lerde durabilirsin. Ama anne. Hadi bakalım. Anne biraz dursana, gitmek istemiyorum. Sus hadi gidiyoruz. Ben eşyalarını toplayayım. Tamam. Nereye? Yiğit Ege'leri oynamaya gideceğim. Sen de topla. Tamam, dikkatli ol. Üf.
Geldim. Annem evi bulmuş. Nasıl? Hemen mi? Evet ama üzülmeyin. Ege sana bunu veriyorum. Bunu büyüyene kadar şakla, tamam mı? Tamam Meryem, hep şaklayacağım. Tamam. Ben daha fazla durmayayım. Zaten annem birazdan toplar gideriz. Hadi gelin o zaman kapıda bekleyelim anneni. Madem gidiyorsunuz. Evet. Hadi geçin. Geldim. Gelmeseydin. Kızım. Gidiyor musunuz yani? Gitmeyin. Maalesef gitmek zorundayım. Merak etme, zaten tekrar görüşürsünüz büyüyünce. Görüşürüz. Görüşürüz. Hadi kızım, geç kalmayalım evimize. Tamam. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Ege, büyüyünce birbirimizi bulalım olur mu? Söz. Söz. Görüşürüz. Gittiler. Elindeki oyuncağı çok iyi saklamalısın. Her zaman saklayacağım. En sevdiğim oyuncağım bu artık. Hadi içeri girelim. Evet kızım, geldik. Yeni evimiz burası. Çok heyecanlıyım ama biraz da üzgünüm. Burası eşyalı bir ev olduğu için eşya falan almamıza gerek yok. Çok güzel ve kocaman. Evet, burası mutfak. Burası benim odam. Şöyle telefonumu buraya koyayım. Sen de al eşyalarını ve kendi odana git. Hadi bakalım. Ya da ben götüreyim. Sen götür. Burası tuvalet. Burası da senin odan. Ama burası küçük odası değil ki. Burası kocaman kız odası. Hadi bakalım, yapacak bir şey yok. Oyuncaklarınla oyna, zaten büyüyeceksin. Benim eski odam daha güzeldi. Küçük ama daha güzeldi. Hem burası da çok büyük değil. Canım, en sevdiğim oyuncağım. Zaten çok az oyuncağımı getirmiş. Şuraya koyayım. En sevdiğim oyuncağım zürafa. Çünkü bunu Ege verdi. Of, biraz bilgisayar varmış. Biraz bilgisayarda oyun oynayacağım. Daha iyi. on yıl sonra. Of, çok sıkıldım artık ya. Bir zaten annem yüzünden hiç arkadaşım da kalmıyor. Beni dış, hiç dışarı çıkarmama izin vermiyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Hayattan çok sıkıldım. Belki bu kez annem izin verir dışarı çıkmama. Anne, ne var? Dışarı çıkabilir miyim? Kaç kere diyeceğim sana? Hayır, şu soruyu sorma artık bana. Anne lütfen dışarı çıkabilir miyim? Canım çok sıkıldı, hiç arkadaşım da yok. Olmayacak zaten ve olamaz. Anne ne olur. Hadi hadi, görüşürüz. Bay bay. Gidebilir miyim? Salona ya da odana. Beni ilgilendirmiyor. Başka hiçbir yere gidemezsin. Of. Nefret ediyorum annemden ya artık ya. Küçükken ne güzel Ege diye bir arkadaşım vardı. Hala oyuncağımız, oyuncağımı saklıyorum. Keşke karşıma çıksa.
Hadi oğlum al bunu götür. Yeni komşumuza. Ay yeni karşı komşumuza. Zaten yeni taşındık. Hiç kimseyi tanımıyoruz. Tanışırsın belki. Anne istemiyorum, istemiyorum, istemiyorum ya. Hadi hadi bakalım. Belki kaynaşırsınız. Belki birini görürsün. Belki arkadaşların olur falan. Hadi. Al bu pastayı götür. Öf anne bıktım ya. Hadi bakalım görüşürüz. Of bıktım artık ya. Misafirlikten de herkesten bıktım. Bunu da verip bir daha da hiç kimseye bir şey vermeyeceğim artık. Of çok uzun olmuş varmış ama neyse sonunda gelebildim yani. Kapıyı çalayım. Kızım kapı çalıyor, kapıyı aç. Açıyorum anne. Of. Merhaba. Merhaba. Buyurun. Ya biz yeni taşınmıştık da annem böyle bir pasta yaptı. Git götür dedi. Ha, e, tamam alayım. Teşekkür ederim. Rica ederim. Siz yeni mi geldiniz buraya? Evet yani daha iki gün oldu. Siz, sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun. Sen de bana bir yerden tanıdık geliyorsun. Ee, saçların aynı renk. Saçların kahverengi. Tokaların, elbisen. Ege? Meryem? Sen misin? Kraliçelerim, dizimizin sonuna geldik. Eğer ikinci bölümünü istiyorsanız yorumlara like atıp abone olmayı unutmayın. Ve umarım dizimizi beğenmişsinizdir. Sizleri çok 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 seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Muah, öptüm. Hoşçakalın.